Kontrol pas yapabilirsin ama zaman kaybı. Allah belanı versin. Çektin mi lan?
Ya arabayı getiremiyoruz buraya.
Tüm dünyaya duyurdu. Türk'ün asker olduğunu tüm dünyaya duyurdu. Ülkemiz Türk ülkesi artık eder herkese. Ülkemiz.
Oluyor.
Evet işte açıyorum.
Ama hayır, tekte daha zor birader.
Oğlum o oraya nasıl
Hacım. Al şunu al.
F, E, C, A, N, Efe Can. Lan rapçi olsaydım.
Hacım az daha söyle de biraz şey yapalım.
Canlar çatlayacak.
Bu çocuğun her şeyi değişmiş, bir bakışları değişmemiş.
Yeni oyun. Yeni oyuncular. Bir tanesi asker. Ele avuca sığmıyor. Kötü bir huyu var. Kızdırması kolay. Kendini affettirmek ister gibi savaşıyor. Her düştüğünde geri kalkacak bu. Bir tanesi üçkağıtçı. Her şeyi istiyor. Her şeyi yapar. Ve diğeri, Ramiz dayının Hasan'ı. Öğrencisi ve diğeri. Kim olduğunu kimsenin bilmediği adam. Vazgeçmem imkansız. Kaybetmem imkansız. Kolay. Eski dosta ulaşacağız.
Anı.
Neredeyiz? Dağdayız, dağda.
Şeyden mesaj atayım istersen.
Can lütfen keyfe Bir tane fazla zaten.
Soldaki yazı bilgilendirmek için attım ve yazıyla
Nedir diye bir yazı yazsam. Ne zaman, hangi tarihte?
19 Gelişimde oldu mu hocam?
Tamam, odaklanalım.
Peki sizin şeyden fakülteden tanıdığınız
Hani bu işi yapmak isteyen birisi varsa öncelikle o anlamda çağırırız.
Hı hı.
Ama şu anda mevcut.
Yo, hani bahsetmiştiniz.
Eski öğrenciler kalmadı.
Biraz daha yatmadan yat, otursana.
Ben bakmaya başladım. Birbirine ulaştım da hani tam konuşmadı. Ne düşünüyor bilmiyorum.
Ya çünkü eskiden öğrenciler kalecilik yapanlar oluyordu. İşte adam antrenör yapacaksa geleceğim diyorsa geliyordu. Şimdi herkes oynama derdinde. Ya zaten 3 tane öğrenci alınıyor. Eskisi gibi öyle 10-15 tane de futbolcu alınmıyor. Toplam 6 tane alınıyor. Yarısı kayıt yaptırıyor. 3.
Çalışmaları öğrencilerine de bütün bu saha testlerini yapıp uygulamaları.
Yapıp bu kadar kişiyi kontrol altında tutarak bir tez çıkardın ve tezi de güzel bir şekilde yazmışsın. Eline koluna sağlık. Çok güzel bir tez oldu. Ve onun üstüne de böyle güzel bir sunumla tezini taçlandırdın. Çok güzel oldu. Değerli jüri üyeleri kendi değerlendirmemizi yaptık ve senin bilim uzmanı olarak master diploması almanı kabul ettik. Ne diyelim? Layık gördük. O nedenle kutluyorum seni. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah çok daha güzel günlerin olur. Çok daha büyük başarılar elde edersin. Ve darısı doktoranın başına. Yapmak ister misin bilmiyorum ama darısı doktoranın başına. Erdem giydirebilir misin? İstersen hocası giydirsin. Bu bir dahakine mutlaka yüz yüze bekliyoruz ama böyle olmuyor ya. Yemekleri biz yiyoruz, sen bakıyorsun. Aa, Antep başkaydı ya. Resim çektiniz mi?
Zekerya sana verdi.
Karşıdan çektim. Buradan çektim, karşıdan çektim.
Tamam. Ayarladık. Top gelirken topu al. Dur bak. At.
Tamam.
Al. Bir tane bir tane dürt yani. Evet. Güzel.
Hocam golü gördünüz mü?
Hazır. <laughs> Niye güldün lan?
Hocam çok dikkatimi aldı bir dakika. <laughs> Çok sert.
<laughs> Sen oğlum.
Hocam sertliğiyle ben çok sert, ben de şaşırdım yani. Hazırım.
Aynen.
Bağlantı.
Hazır mısın? Geliyor.
Hocam ben güldüm ama bunu sonra bence almayalım.
Ne oldu? Başlatmamışsın ki. Ya Allah Allah.
Başlatmadım ki. Ya hocam.
Of. Bir tane tek.
Tamam.
Siktir git al. Hazır. Gel. Gel.
Hocam Hamza direkt arkamdan koşsun bence ya.
Mantıklı.
Ya öyle bir yapalım şunu, sonra bir de arkasından koştur. Arkandan koştur.
Ah, koşan var nasıl olsa. Neyse antrenmanda tabağım zaten. <laughs>
Hazır. <laughs> Hazır. Hazır. Hazır.
Yavşak.
Hadi ciddiyet.
Ne yapıyorsun oğlum? Adamın içinden geçtim. Gel buraya.
Sen öyle benim dibimden geç.
Hocam bu adam çok geç geliyor ya.
Gel bir de bana geçir.
Ne yapıyorsun oğlum? Aa!
Hocam çok kötü attınız topu.
Siktir lan.
Amatörlerle çalışıyoruz Allah çarpsın.
Hadi lan yolla.
At kardeşim şunu yapacağım bak.
Tertemiz attım topu. Ağzına sıçayım. Bravo Hamza.
Kamerayı vuruyordu.
Hazır. Lan kameradan çıktı. <laughs> Pas at. Oğlum bir de hareketli beklesene topu.
Oğlum merdiven mi çektin kıza?
Ne? Hareketli bekle, hareketli.
Bu gördüğünüz alem, affedersiniz, olmadık rezillikler yaşanır bu pisliğin içinde. Onun için insan kendi kendine soruyor. Neden burayı seçti Yüce Mevlam?
İyi kontrol. Öne, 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 öne. Oyna Yiğit'e git. Oyna Yiğit'e git. Çabuk hızlı oyna. Gol hocam. Gol dedim be. Geçiş. Gitti, gitti, gitti. Gitti. Gol. Bitir lan. Ya. İşte bu amına. Gol. Bravo! Kademeli dur. Berat kademeli dur. Gel şuraya kademeye. Gol. Ama gol.
Yazdım demedim mi Yasir'e?
Pas versene oğlum. Nasıl veremem, amına koydum. Atıyorsun taca gidiyor ibne.
Ayağa oyna.
Eller hoca. <laughs> Take the ball, pass the ball. Ecek hocam.
Analiz.
Bu götüyle harbi tekte indirdi ha.
Bravo, iyi pas Burak.
Kadife göt aman. Pardon.
Hocam bu sefer tribünden.
Altaylardan Tuna'ya, Kızılçin'le arası var. Düştük kara sevdaya, loy loy. Gönüllerde orası var. Au.
210 TL.